Belki üstümüzden bir kuş geçer, kanadından bir tüy düşer, iner döne döne gökyüzünden. Hiçbir yüz güzel değil senin yüzünden.
Nazlı.
Hadi.
Nazlı. Ya bağırarak şarkı söylemezsen sevineceğim ya. Kulak bu da.
Ya çok pardon, biz birbirimizi duyuyorduk değil mi?
Fazlasıyla.
Niye? Sesim çok mu kötü arkadaşım?
Yani kötü değil ama berbat.
Ya?
Hem bir şey soracağım. Bu arkadaşım muhabbeti ne sürekli bir arkadaşım arkadaşım?
E sen kendin dedin. Hem biz seninle nasıl arkadaşız? Yani benim için kavgaya falan girer misin?
E umarım girmem.
Ya! Aa! Yavaş git. Vallahi şarkı söylerim. Belki üstümüzden bir kuş geçer.
İstanbul'dan çıkıncaya kadar dayansaydım bari ya. yirmi kilometre gitmedik daha.
Evden çıkarken anneme trip atacağım diye artist artist aç değilim dedim. Vallahi karnım guruldadı.
Hmm. İyi tamam. Şu restorana otur. Geliyorum ben de. Depoyu doldurayım.
Fulle bari.
Ne yapayım?
Fulle.
Fullleyeyim. Tamam.
Bir saniye hemen geliyorum.
Tamam.
Buyurun, afiyet olsun. Hoş geldiniz. Siparişinizi alabilir miyim?
Merhaba, ben peynirli yumurta istiyorum. Yanında da çay.
Tamam.
Abi bir dakika, bir dakika. Ee, böyle yumurtalar göz göz olsun olur mu?
<laughs> Tamam.
Abi bir şey daha diyeceğim lütfen. Böyle peyniri bol olsun, böyle tereyağı da bol olsun. Sonra ben o ekmeğimi alayım. Ondan sonra yumurtaya bandırayım. Böyle yumurtanın sarısı aksın. Olur mu?
<laughs> Çok acıkmışız galiba.
Ay evet, çok acıktım.
Tamam.
Teşekkürler.
Şş, bir bakar mısın?
Bir saniye efendim.
İki ayran istiyoruz.
Tabii. Buyurun efendim.
Benden sonra gelen müşterinizin siparişleri geldi. Daha kaç dakika bekleyeceğiz?
Siz omleti çok pişmiş istediğiniz için ben bir mutfağa gidip bakayım.
İlla söylememiz mi gerekiyor?
Şş, birader.
Senin o göbekteki yağlar var ya, üç hafta seni yemeden içmeden idare eder. Rahat ol, ölmezsin.
Ne biçim konuşuyorsun sen ya?
Asıl sen ne biçim davranıyorsun ya? Çocuğun yaşındaki kızcağız. Ya herkese yetişmeye çalışıyor işte. İki dakika beklesen ölmezsin. Bir de seninle mi uğraşsın?
Yok yok, benim için problem yok.
Benim için var.
Benim için de problem var. Gel bakalım ne yapacaksın acaba?
Bak bayansın, elimde kalırsın. Aklını alırım senin.
Gel benimkini al.
Oha! Savaş!
İhsan abi.
Savaş!
Nazlı koş.
Savaş kaç!
Abi. Kaçtı mı o şerefsiz?
Niye bulaşıyorsun ki adamlara?
Arkamda dağ gibi arkadaşım var dedim.
Ha iyi yaptın. Atla hadi başımın belası atla.
Savaş geliyorlar.
Allah kahretsin! Koş çabuk ol!
Ya daha hızlı git, daha hızlı git. Ya yetişecek manyaklar ya.
Sus Nazlı, dikkatimi dağıtıyorsun.
Hadi kalk gidelim bu şehirden.
Allah'ım yine şarkı söylüyor ya. Sen gel öldür beni daha iyi şu an ya.
Ya gün doğarken ya da güneş batarken.
Nazlı sus!
Ya korkuyorum, ne yapayım? Bizi durduracaksınız diye adamları kaçırdınız. Biz ne yaptık ki? Sabahtan beri bizi kovalayan onlar. Ama merak etmenize gerek yok. Ben plakasını aldım.
Hanımefendi, derdinizi trafik polisine anlatırsınız.
Siz kimsiniz ki? Özel tim falan mı?
Ee, sorun nedir acaba?
Bizimle beraber emniyete kadar gelmeniz gerekiyor. Buyurun lütfen.
Biz ne yaptık ki? Fidyeci miyiz, namussuz muyuz? Niye geliyoruz?
Karakolda öğrenirseniz buyurun.
Bir geçelim bakalım neymiş ne değilmiş.
Güneş Hanım, bundan Haluk'a söz etmeyelim lütfen.
Kızım sağ salim dönsün de kimseye söylemeye niyetim yok.
Ay İstanbul'dan çıkmadan bulsa bari polis.
Efendim? Buyurun benim. Tamam. Tamam anlaşıldı. Peki hangi karakola gidiyorsunuz acaba? Teşekkür ederim. Hemen geliyoruz.
İyiler miymiş?
Bulmuşlar. Beykoz karakoluna götürüyorlar. Hemen almamız gerekiyor.
Tamam ben alırım.
Ben de sizinle geleyim.
Durun. Ben hallederim.
Ahmet çok sağ ol.
Ne demek? Hiçbir önemi yok.
Nazlı, bir daha sakın böyle bir şey yapma.
Rana Hanım isterseniz kızımla önce ben bir konuşayım.
Anne, onun bir suçu yok.
Savaş, neden böyle bir şey yaptın? Ya başınıza bir şey gelseydi?
Endişelenecek bir şey yok ki. Olmuş bitmiş bir olay. Bir daha da olmayacak.
Hem ne yapacaktık ki? Bir gün sonra geri dönecektik.
Güneş Hanım, madem kızınızla konuşacaksınız, lütfen bir an önce konuşun. Yoksa ben konuşup kalbini kıracağım Nazlı'nın.
Sen benim kalbimi nasıl kırabilirsin ki?
Nazlı tamam cevap verme.
Nazlı cevap verme. Nazlı konuşma. Nazlı bir açıklama yap. Nazlı açıklamanı beğenmedim. Bir daha açıklama yap. Ya da Nazlı sen en iyisi özür dile. Ya da sen bana bir liste yap anneciğim. Bana saat saat ne yapacağımı bildir. Ben de ona göre davranayım.
Ya Nazlı tamam cevap verme dedim.
Listenin en başına Savaş'tan uzak durmayı eklersen iyi edersin küçük hanım.
Savaş benim arkadaşım.
Hayır değil.
Savaş benim arkadaşım.
Nazlı!
Gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları? Bir insan güneşe baksa bir yanına.